Hepinize tekrardan merhabalar saygıdeğer hocalarım. Ee, özel öğretim yöntemlerinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, kuramlardan bahsedecektik ee, bu dersimizde saygıdeğer hocalarım. İlk e, kuramımız saygıdeğer hocalarım yapılandırmacı yaklaşım. Şimdi birden fazla kuram var saygıdeğer hocalarım. Bunları biz geleneksel modern kuramlar olarak ikiye ayırıyoruz ama e, biz şu anda yapılandırmacı kuram üzerinden özel öğretim yöntem ve tekniklerine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdi yapılandırmacı yaklaşımın e, saygıdeğer hocalarım biz böyle hani tek bir kişi üzerinden değil de tek bir e, nokta üzerinden değil de iki nokta üzerinden anlatacağız. Bir e, Jean Piaget'in bilişsel yapılandırmacılık e, kuramı ve e, Lev Vygotsky'nin sosyal yapılandırmacılık kuramı üzerinden anlatmaya çalışacağız inşallah. Zaten e, gelişim kısmında Piaget ve Vygotsky'nin bütün özelliklerinden de bahsetmedik saygıdeğer hocam. Bir kısmını buraya sakladık diyelim. Şimdi yapılandırmacı yaklaşım biz ilk önce ne diyecektik? E, A diyelim şuraya. Bilişsel yapılandırmacılık. Bilişsel yapılandırmacılık yani Piaget saygıdeğer hocalarım. Bir de bunun e, B kısmı olacak. Şöyle hemen çizelim. İkisini tek sayfa üzerine anlatmaya çalışalım. E, sosyal yapılandırmacılık. Bu da Vygotsky saygıdeğer hocalarım, böyle ikiye ayırmış olalım. Şimdi ilkin bilişsel yapılandırmacılık, yani Piaget'e göre saygıdeğer hocalarım bilişsel yapılandırmacılığı anlatacağız. E, temsilcisi dediğimiz gibi Jean Piaget saygıdeğer hocam. Piaget bilişsel yaklaşımda öğrenenin çevresini nasıl şekillendirdiğini açıklamaya çalışır. Yani aslında biz burada ne diyoruz? <clears throat> Öğrencinin ya da öğrenenin çevresini nasıl çevresini nasıl şekillendirdiğini açıklamaya çalışıyor saygıdeğer hocalarım. Piaget'e göre tabii gelişim hem kalıtım hem de çevrenin etkisinden etkilenen bir süreçtir. Piaget çocukların öğrenme sürecinin gelişimsel evrelere ayrıldığını ve her evrenin belli bir aşamaya göre ilerlediğini savunmuştur ki zaten biz bunları söylemiştik. İşte duyu motor, efendime söyleyeyim işlem öncesi, somut işlemler ve soyut işlemler olmak üzere. E, Piaget'e göre bilişsel gelişimin açıklamasında öne çıkan bazı kavramlar var. Biz bu kavramlara burada daha detaylı bir şekilde değineceğiz. İlki karşımıza şema olarak çıkıyor saygıdeğer hocalarım. Şuraya bir şema yazalım. <clears throat> Şema, e, bireyin çevresindeki fiziksel dünyayı anlamak için geliştirdiği bilgiyi toplama şeklidir. Bakın. Bireyin çevresindeki fiziksel dünyayı anlamak için anlamak için saygıdeğer hocalarım geliştirdiği bilgiyi toplama Geliştirdiği bilgiyi toplama şeklidir. Bilgiyi programlama şeklidir. Programlama şeklidir saygıdeğer hocalarım. Çocuk çevresiyle etkileşime girdikçe, yeni bilgiler öğrendikçe yeni davranış ve düşünceler geliştiriyor hocalarım. E, tabii bunlar ise çocuğun hani zihninde belirli kalıplar halinde ne yapıyor? Kodlanıyor. Örneğin hani mesela bakacak olursak bir inek kelimesini öğrenen bir çocuk gördüğü her dört ayaklı hayvana inek demesi, çocuğun zamanla bilgileri ve deneyimleri arttıkça gördüğü her dört ayaklı hayvana inek demekten vazgeçmesi ne yapıyor? Bekleniyor saygıdeğer hocalarım. Yani e, artık karşılaştığı yeni kavramlarla yeni şemalar oluşturacak, bilgi ve deneyimleri, deneyimleri yardımıyla bu durumu tanımaya yani özümsemeye ne yapacaktır? Başlayacaktır saygıdeğer hocalarım. Yani şemayı şöyle aslında özetleyebiliriz saygıdeğer hocalarım. Şimdi şema dediğimiz kavram nedir? Şurası işte hani bizim e, zihnimiz olsun. Buraya biz işte bir A şeması, bir efendime söyleyeyim B şeması yerleştiriyoruz. E, şema dediğimiz şey aslında bu oluyor. Mesela kaleme kalem demek aslında bizim için kalem şeması. Kalem şeması nasıl? İşte kapağı olan, ucunda mürekkebi olan, işte efendime söyleyeyim yazmak için kullanılan bir araç gereç olarak ne yapılıyor saygıdeğer hocam? Kafamızda bunu kodluyoruz. Geldik bir diğer kavramımız olan özümseme kavramına. Özümseme kavramı çocuğun karşılaştığı ilk kavramı e, anlamlandırmaya çalışmasıdır hocalarım. E, ilk örnekte demiştik ya, çocuğun ineği anlamaya çalışması buna örnek olarak verilebilir. Çocuğun karşılaştığı ilk kavramı, karşılaşılan ilk kavramı saygıdeğer hocalarım anlamlandırmaya çalışmasıdır. Anlamlandırmaya çalışmasıdır saygıdeğer hocalarım. Ee, bir diğer kavramımız vardır ki bu da uyumsama olarak karşımıza çıkıyor. Uyumsama kavramı. Uyumsama kavramı ise çocuğun karşılaştığı yeni bir durum anında eski davranış biçimini değiştirmesi ve e, işte bu e, davranışın düzenlenmesi olarak adlandırabiliriz saygıdeğer hocalarım. Uyumsama ne demişiz? E, karşılaştığı yeni durumu <clears throat> karşılaşılan diyelim daha doğrusu karşılaşılan yeni durumun e, eski davranış biçimini davranış biçimini değiştirmesidir. Değiştirmesidir saygıdeğer hocalarım. Uyumsamayı bu şekilde anlatabiliriz. Hani örnek olarak vereceksek, hani uyumsama yaşam boyu devam eden bir süreç bu arada. Bunu da vurgulayalım. Örneğin hani çocuğun köpeği tanıdıktan sonra ona inek demekten vazgeçip köpek demeye başlaması bir uyumsamadır. Bakın şema. Şimdi örnek üzerinden anlatalım. Şemayı, özümsemeyi, uyumsamayı saygıdeğer hocalarım. Bakınız. Şimdi şöyle bir e, basit bir çizim yapayım ben sizlere.
Evet, biz buna ne diyelim? Bu bir köpek olsun. Bu bir köpek olsun saygıdeğer hocalarım. Köpeği çocuk kafasına şema olarak nasıl, e, köpek şemasını nasıl oturtmuş? İşte dört ayağı olan, havlayan, efendime söyleyeyim tüylü, sevimli bir e, varlık, bir canlı olarak kafasına kişi ne yapıyor? Bunun e, şemasını oluşturuyor. Daha sonra bir kediyle karşılaştığında bakın. Kediyle karşılaştığında kediye köpek derse, köpek derse saygıdeğer hocam ne yapıyor? Burada bir özümseme yapıyor. Özümseme yapıyor. Ancak kedinin ne olduğunu bilirse, e, kediyle köpek şeması birbirine uyuşmamaya başladıktan sonra kişinin ona kedi dendiğini öğrenmesi de bir uyumsamadır bakın. Kediye kedi derse bu da bir uyumsama olarak karşımıza çıkıyor. E, şema, özümseme ve uyumsama kelimelerinin kavramlarının açıklamasını bu şekilde yapabiliriz saygıdeğer hocalarım. Geldik Vygotsky'nin sosyal yapılandırmacılık anlayışına saygıdeğer hocam. E, Vygotsky öğrenmenin bireyin yaşadığı toplum ve kültürden bağımsız olmayacağını ne yapıyor? Savunuyor bakın. Şöyle diyelim. Öğrenme yaşanılan toplum ya da kültürden bağımsız olamaz saygıdeğer hocalarım. Olamaz. Şimdi tabii bu ee, kültür ve çevreden bağımsız olamayacağını savunuyor. Piaget'in tersine Vygotsky'nin öğrenmenin zihinsel gelişimden çok bireyin çevresindeki insanlar ve kültürle olan etkileşimine dayandırıyor. E, Vygotsky bu görüşte e, öğrenmenin tek başına yapılan bir etkinlik olmadığını, çocuğun daha deneyimli ve yaşça büyük bir bireyle karşılıklı ilişkileriyle ona aktardığını, e, aktarıldığını, çocuğun bilgileri bağımsız olarak oluşturmadığını ne yapıyor? Vurguluyor. Yani burada bireysel öğrenme olamaz der. Bireysel öğrenme hani e, zordur diyelim. Hani olamaz der, demekten ziyade zordur der Vygotsky saygıdeğer hocalarım. E, ne lazım bizim için? Öğrenme için yaşça büyük birisinin, ona yol gösterecek birisine ihtiyaç duyuyor saygıdeğer hocalarım. Yani e, çocuğun bilgileri bağımsız olarak oluşturmadığını ne yapıyor? Vurguluyor. Yani bu anlamda bilgi mevcut yaşantıların, kültürün, çevrenin, bireylerin ve inançların etkisiyle birlikte yapılandırdığını savunuyor sosyokültürel kuramında Vygotsky. Tabi sosyokültürel gelişim kuramı olarak da adlandırılan bu görüşe göre çocuğun içinde yaşadığı çevre ile iletişim aracı olan dil ve semboller öğrenme sürecini yapı taşı olarak tanımlanmaktadır. Bakın dil ve semboller de dil ve semboller de saygıdeğer hocalarım sosyal yapılandırmacılık kuramında önemli bir yere sahiptir. E, Vygotsky yakınsak gelişim e, adını verdiği terimiyle sosyal kültürel yapılandırmacı yaklaşımın temelini atmıştır saygıdeğer hocalarım. Şimdi yakınsak gelişim alanı dediğimiz durum nedir?
Yakınsak gelişim alanı saygıdeğer hocalarım. Yakınsak gelişim alanı. Bu yakınsak gelişim alanı dediğimiz şey çocuğun mevcut gelişim düzeyinde kendi bilgi, beceri ve kapasitesi doğrultusunda e, sahip olduğu beceriler ile bir yetişkinin yardımıyla ulaştığı potansiyel gelişim arasındaki farka biz yakınsak gelişim alanı diyoruz saygıdeğer hocalarım. Bakın bireyin kendi bildiği, bireyin kendi bildiği e, neler vardır? Durumlar vardır. Yetişkinin bildiği ya da yetişkin rehberliği yaptığı durumlar vardır. Şimdi yetişkinden bireyin kendisini çıkarsak buraya biz yakınsak gelişim alanı diyoruz saygıdeğer hocam. Yakınsak gelişim alanı böyle karşımıza çıkmış oluyor. Vygotsky de bu şekilde anlatmış olduk. Geldik bir diğer kuramımız olan çoklu zeka kuramına. Şimdi çoklu zeka kuramı nedir? Kim tarafından ortaya atılmıştır? Mantığı, ana felsefesi nedir? Biraz bir bundan konuşalım. Şimdi çoklu zeka kuramı Gardner tarafından ortaya atılıyor hocalarım. Gardner tarafından ortaya atılıyor. İnsan zihninin geniş bir yelpazeye e, benzeterek onun tek bir boyut ile sınırlandırmamak gerektiğini düşünüyor. O hani çocukların tek bir kalıba sok, e, sokarsak onların özgürlüğünü kısıtladığımızı ve yaratıcı yaratıcılıklarını törpülediğimizi söylüyor. Gardner'a göre zeka saygıdeğer hocalarım bireyin yaşamı boyunca karşılaştığı sorunları etkili ve verimli bir şekilde çözebilme ve farklı e, toplumlarda değer bulan yeni ürünler geliştirebilme kapasitesi olarak ne yapılmıştır? Tanımlanmıştır saygıdeğer hocalarım. Yani zeka aslında ne demek istiyor? Zekanın tek bir alanı kapsamadığını, e, bir birey birden fazla zekaya, zeka türüne diyelim daha doğrusu saygıdeğer hocalarım, zeka alanına sahip olduğunu söylüyor Gardner. Hani bireyleri tek tip yapmak onların yaratıcılığını engellemek diyor Gardner. Bakın tek tip birey eşittir yaratıcılığı, şöyle çekelim net gözüksün. E, yaratıcılığı törpülenmiş kişi demek saygıdeğer hocalarım. Ona göre tek tip bireyin e, aslında yaratıcılığı törpülenmiş kişi olarak karşımıza çıkıyor Gardner'a göre. Şimdi Gardner'ın e, zeka alanları var, birbirinden e, farklı olan sekiz zeka alanından bahsediyor Gardner. Bunlardan ilki sözel dilsel zeka. Bakın bu zeka alanları sınavda karşınıza mutlaka çıkar saygıdeğer hocalarım. Buna dikkat etmemizde fayda vardır. İlki sözel dilsel zeka. Dilsel zeka. Ee, ikincisi saygıdeğer hocalarım mantıksal matematiksel zeka.
Mantıksal, matematiksel zeka saygıdeğer hocalarım. Üçüncüsü karşımıza e, görsel yani uzamsal, mekansal zeka. Görsel, uzamsal zeka saygıdeğer hocalarım. Dördüncüsü karşımıza müziksel ritmik zeka olarak çıkıyor. Müziksel, ritmik zeka olarak karşımıza çıkıyor saygıdeğer hocalarım. Ee, beşincisi karşımıza ne olarak çıkıyor? Bedensel kinestetik zeka. Bedensel kinestetik zeka saygıdeğer hocalarım. E, altıncısı karşımıza ne olarak çıkıyor? Sosyal ya da bireysel zeka. Sosyal ve bireysel zeka saygıdeğer hocalarım. Bireysel zeka alanı. Ee, yedincisi kişisel, e, pardon bireysel dedim burada. Bireysel, bireyler arası, bakın bireyler, bireyler arası saygıdeğer hocalarım. Yedincisi karşımıza kişisel öze dönük zeka. Kişisel öze dönük zeka alanı saygıdeğer hocalarım. Sekizincisini de şuraya yazalım hocalarım. Şu kısma sıkıştırırız. Sekiz doğacı zeka. Doğacı zeka saygıdeğer hocalarım. Evet. Bu şekilde Gardner'ın sekiz zeka alanını e, işleyeceğiz şimdi hocalarım. Şimdi ilki sözel ya da bir diğer anlamı e, dilsel zeka saygıdeğer hocam. Kelimelerin, seslerin, ritimlerini doğru olarak anla, anlayabilen, dil, gramer özellikleri doğru ve akıcı kullanabilen, şiir, öykü gibi eserleri yazmayı ya da okumayı çok seven, sözcüklerin farklı anlamlarını bilen ve kullanan kişilere kişiler bizim için nedir? Sözel, dilsel zekası yüksek olan kişilerdir. Hani bunlar genellikle hangi tür mesleklere böyle yönelmeyi, yönelmeyi seviyorlar hocam? Hangi tür meslekleri yapmaktan hoşlanıyorlar? Mesela hani edebiyatçılar, edebiyatçılar, işte şairler, yazarlar, efendime söyleyeyim hani böyle konuşmayı seven e, insanlar sözel, dilsel zekaları gelişmiş olan insanlardır. Bakın bunların en önemli özelliği neydi? E, dilin gramer özellikleri doğru ve akıcı kullanmayı seviyorlar. Şöyle diyelim dil, gramer saygıdeğer hocalarım sözel dilsel zeka için yeterli olacaktır. Bir diğer zeka alanımız matematiksel, mantıksal zeka. Bu arada çok zeka kuramından bir sorunuz vardır hocalarım. Ee, unutmadan e, bunu da ekleyeyim. Ma, e, mantıksal ya da matematiksel zeka. Bakın soyut işlemleri yapmayı çok severler. Bakın soyut işlemleri yapmayı çok seviyorlar. Problemler çözmeyi seviyorlar. Efendime söyleyeyim işte sorgulamayı çok severler. Nesneleri belli belirli kategorilere ayırarak nesneler arasında mantıklı ilişkiler kurabilen, tümevarım, tümden gelim gibi yöntemleri kullanmayı seven, eleştirel ve sorgulayıcı düşünme yapısına sahip olan, çok fazla soru soran ve sayılarla uğraşmaktan hoşlanan, problem çözme stratejilerini kullanan kişiler genellikle mantıksal, matematiksel zekası gelişmiş kişiler olarak karşımıza çıkıyor saygıdeğer hocalarım bakın.
Matematiksel işlemleri yapmayı seven, problem çözmeyi seven, problem çözmeyi seven saygıdeğer hocalarım. Tümden gelim, tüme varım, tüme varım. Efendime söyleyeyim bunun e, yanı sıra ne demiştik? E, soran, sorgulayan, eleştiren, sor, yani eleştirel ve sorgulayıcıdırlar. Eleştirel ve sorgulayıcıdırlar saygıdeğer hocalarım. Bir de bunun yanı, yanı sıra çözüm stratejilerini kullanan, problem çözme stratejilerini kullanan kişilerdir. Bir de ne demiştik? Nesneleri kategorize etmeyi severler. Şöyle kategorize diyelim saygıdeğer hocam. Bunlar nesneleri kategorize etmeyi seven insanlardır. Matematiksel, mantıksal zeka sahip olan insanlar. Tabi bu şu demek değil. Yani kişinin sadece matematiksel, mantıksal zekası gelişmiştir ya da sadece sözel zekası gelişmiştir diye bir kural yok. Ee, her zeka alanından eser miktarda da olsa kişi yapar. Ancak bir tanesine de iki üç tanesine, bir iki tanesine daha fazla bir nedir? Hani ilgisi vardır. Ee, ona göre kendisini geliştirmiştir saygıdeğer hocalarım. Geldik bir diğer zeka alanımız olan görsel, uzamsal ya da mekansal zeka saygıdeğer hocalarım. Bu insanlar hayal güçlerini bakın. Hayal güçleri çok böyle nedir? Gelişmiştir ve zihinde canlandırma yapmayı çok severler. Zihninde canlandırma yapmayı çok seviyorlar saygıdeğer hocalarım. Şekiller, imgeler, sembollerle düşünebilen, grafik tasarlayabilen insanlar. Bunlar görsel, uzamsal ya da mekansal zeka sahibi olan insanlardır saygıdeğer hocalarım. E, simge, imge, e, şekil, sembol, simge, imge, şekil, sembol saygıdeğer hocalarım. Bunlarla işlem yapmayı seviyorlar. Bunun yanı sıra saygıdeğer hocalarım e, kafalarında da böyle bunları sürekli ne yapıyorlar? Kuruyorlar. Grafik tasarlamayı çok severler. Grafik tasarlamayı çok severler. Uzamsal olana da e, şey uzamsal alana da mekana da kolaylıkla ne yapıyorlar? Yer yön bulabiliyorlar e, uza, uzamsal alan ve mekanda hocalarım. Sanatsal etkinlikleri çok severler bakın. Sanatsal etkinlikleri çok severler ve farklı açılardan nesneler arasındaki ilişkileri bulabiliyorlar saygıdeğer hocam. Görsel, uzamsal, bir diğer ismiyle mekansal zekaya sahip insanlar. Bir diğer zeka alanımız müziksel, ritmik zeka hocalarım. E, müzikte ses perdesi, ritim ve tonlamaları yerinde ve zamanında kullanırlar. Bakın ritim, ses perdeleri, ses perdeleri saygıdeğer hocalarım, tonlamalar, tonlamalar bunları yerinde ve zamanda kullanabiliyorlar saygıdeğer hocalarım. Enstrüman çalma, şarkı söyleme, beste yapmakta yeteneklidirler. Bakın enstrüman çalma, şarkı söyleme Ve e, bunun yanında beste yapmayı severler. Bakın beste yapma saygıdeğer hocalarım, müziksel ritmik zekaya sahip olan insanların yaptıkları etkinliklerdir. Çevredeki seslerden anlam çıkartan ve kolaylıkla çevresindeki sesleri taklit edebilen kişilerdir. Aynı zamanda müziksel ritmik zekaya sahip insanlar hani müzik kulakları çok geliştiği için hocalarım e, burada da dediğimiz gibi taklidi çok daha rahat yapabiliyorlar. Mesela e, şöyle bir şey var. Şöyle masaya örnek veriyorum. Şöyle vuruyorlar hocalarım, işte aynısını tekrar et bakalım diyorlar. Çocuk bu şekilde e, kendisine verileni aynısını tekrarlayabiliyor. Bu tarz insanların müziksel ritmik zekaları bir tık daha diğer zeka alanlarına göre baskın oluyor saygıdeğer hocalarım. Geldik bir diğer zeka alanımız olan bedensel ya da bir de ismiyle kinestetik zeka. Buralarda hareket hocalarım, bakın hareket. Hareket etmeyi çok seven, hareketlerini kontrol edebilen ve kendilerini hareketle ifade etmeyi çok seven insanlardır. Bedenini doğru kullanırlar. Bedeni doğru kullanırlar saygıdeğer hocalarım. Bunun yanı sıra spor yapmaktan ve fiziksel etkinliklerden çok hoşlanırlar. Bakın spor ve fiziksel etkinlikler. Fiziksel etkinlikler saygıdeğer hocalarım. Vücut dilini oldukça iyi kullanan ve kullanmayı seven kişilerdir. Bedensel kinestetik zekaya sahip olan insanlar. Ve bir diğer zeka alanımız sosyal ya da bireyler arası zeka. Çevresindeki bireylerle iletişim kurmayı seven, bir kere iletişim. İletişim kurmayı seviyorlar. Bu kişilerin ruh halini anlayan ve empati kuran e, kişiler oluşturuyor bu grubu hocalarım. Empati kurarlar. Empati kurabilirler. İşte halden anlarlar yani kişinin ruh halinden çok çabuk anlıyorlar. Grup içi çalışmalar yapmaktan ve sosyal etkinliklerden oldukça hoşlanan bireylerdir. Grup içi etkinlikler saygıdeğer hocam. Bunları yapmaktan da ne yapıyorlar? Zevk diyorlar. E, eğlence e, elde ediyorlar saygıdeğer hocalarım. Geldik bu e, sosyal ya da bireyler arası zeka alanının tam tersi olan kişisel öze dönük zeka saygıdeğer hocam. Bunlar da kendi sınırlarını tanıyan ve kendisi hakkında oldukça iyi bilgi sahibi olan e, kimseler de kendisini tanırlar. Kendisini tanırlar saygıdeğer hocalarım. Dikkat odaklama becerisi e, yüksektir bunlarda. Dikkat ve odaklanma saygıdeğer hocam yüksektir buralarda. E, değişik duyguların farkındadırlar hocam. Duygularının farkındadırlar. Duygu farkındalığı yazalım buraya. Üst düzey düşünebilen ve akıl yürüten kimselerdir. Üst düzey düşünen kimselerdir. Ve bireysel çalışmayı oldukça seven insanlardır.
Bireysel çalışmayı oldukça seven insanlardır bunlar saygıdeğer hocalarım. Geldik en son e, zeka alanımız olan doğacı zeka ya da doğa zekası saygıdeğer hocalarım. Bu da çevresindeki doğal çevreyi tanıyan, e, efendim söyleyeyim bitki ve hayvanları tanıyan, bu konu hakkında bilinçli olan, canlıları kolaylıkla etkileşim kurabilen, doğada zaman geçirmeyi, doğayı incelemeyi seven ve koleksiyon yapan kişileri biz doğacı zeka. Koleksiyondan kastım şu değil. Hani e, işte mektup pulu koleksiyonu yapan değil. Kelebek koleksiyonu yapan var. Böcek koleksiyonu yapan var saygıdeğer hocalarım. Hani bu tarz koleksiyon yapma ya da bitkiler mesela işte hani yayvan yapraklı bitkiler, işte dikensi bitkiler vesaire, dikensi yapraklı olan bitkileri e, neyini yapıyorlar hocalarım? Koleksiyonlarını yapıyorlar. Doğacı zeka doğayı severler bakın. Doğayı severler. İşte hayvan ve bitkilere ilgileri vardır. Hayvan ve bitkilere ilgileri vardır saygıdeğer hocalarım. Canlılarla kolaylıkla etkileşim kurabilirler. Canlılarla kolayca etkileşim kurabiliyorlar saygıdeğer hocalarım ve doğada zaman geçirmeyi de seviyorlar saygıdeğer hocalarım. Kuramları bu şekilde anlatalım. Ee, tekniklere bir sonraki videomuzda saygıdeğer hocalarım geçelim. Hepiniz kendinize çok çok iyi bakın. Ee, sağlıcakla kalın efendim. Sevdiklerinizle kalın.